Merakla beklenen Teknofest iki bin yirmi ikinin Uluslararası Serbest Görev İnsansız Hava Araçları Yarışması dokuz Ağustos tarihinde başladı. doksan altı takımın katıldığı ve on dört Ağustos tarihine kadar devam edecek olan yarışma büyük ilgi gördü.
Akademik T V olarak şu anda Kütahya Zafer Havaalanı'nda Teknofest'in Uluslararası Serbest Görev İHA yarışmasının yapıldığı alandayız. Uçuşlar devam ederken bizler de mikrofonları yarışmacı arkadaşlarımıza uzatacağız.
Merhabalar, e, Flanger takımında mekanik kısımda görev almaktayım. Drone'umuzu tamamlamış bulunmaktayız. E, Teknofest'te çalışmalar devam ediyoruz.
Görevimizde e, belli bir yüksekliğe çıktıktan sonra manuel olarak uçuş yapacağız. Belli bir yüksekliğe çıktıktan sonra sağlık çantamızı aşağı atacağız. E, daha sonra tekrar aşağı iniş yapacağız.
Gövdemizin sağlamlık ve dayanıklılık testlerini, stres testlerini yaptık. E, ortaya sağlam bir İHA koymaya çalıştık.
Takımımızda aviyonik sistemde görevliyim. Drone'umuzdaki elektronik sistemi tamamıyla planlamasını ve aşamalarını tek tek kontrol ettim. Ve şu anda güzel bir drone çıkardığımızı düşünüyoruz.
Ben Turgut Güzel, Konya Teknik Üniversitesi'ne bağlı bir kapsül takımıyız biz aslında. Arkamda gördüğünüz araçta bu sene e, Taster'ın bir benzeri modeliyle Teknofest ilk senemizde finale kaldık.
Bizler de Akademix T V ailesi olarak tüm yarışmacılara başarılı uçuşlar diliyoruz.